Kocaelispor'un başarılı kalecisi Harun Tekin, Kocaelispor'un deplasmanda Tuzlaspor'u iki bir mağlup ettiği maçtan sonra maçı takip eden basın mensuplarına maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Evet, e, öncelikle bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. üç puan almak önemliydi. E, milli takım arasına girerken içeride iki puan bırakmıştık. E, bunu telafi etmek istiyorduk burada. E, tabii saha şartları bizi çok zorladı. Çünkü biz futbol oynamaya çalışan bir ekibiz. E, hakikaten kötü bir zeminde oynadık. Onun için de takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Önemli olan kazanmaktı burada, üç puan almaktı. Artık futbola çok iyi bak, yani iyi kötü ona çok e, odaklan, e, odaklanmıyoruz şu anda. E, ya, dersleri de çıkarmamız gerekiyor tabii ki de. Özellikle Erzurum maçından sonra o iki, iki puan da bırakmıştık orada. Dediğim gibi bu, bu üç puanı alıp e, telafi etmek istiyorduk. Şimdi önümüzdeki maça odaklanacağız inşallah. Buraya gelen az sayıda taraftarımıza çok teşekkür ederim. E, o maçı da alıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Kaleci için üzücü bir durum. E, bunları her kaleci yaşayabilir. Ben e, tabii onun açısından düşündüm. E, tabii golü attığımız için sevindim. E, kazandığımız için mutluyum. E, kaleciler başka mevkilerde farklı olduğumuz için E, muhakkak ben de böyle bir hata yapsaydım o da bana o da bana gelip teselli ederdi. Fe,
Şey hoşuma gitti diye.
Yok yok, teşekkür ederim. E, ben onu düşündüğüm için, yani duygusal olarak kötü hissettiğini düşündüğüm için gittim de teselli ettim. Olur böyle, bu zeminlerde kötü zeminler her kalecinin başına gelebilir bu sahalarda.